Kandırmış. En çok da sizi.
Sen ne diyorsun be kadın?
Ya bunlar var ya bunlar. Bunların aşkları, nişanları, evlilik kararı almaları her şey yalan diyorum. Ya bunların, bunların her şeyi sahteymiş. Ziya Hoca Zehra'nın sahte nişanlısıymış.
Zehra, Ziya Hoca, bu kadının söyledikleri doğru mu?
Yo yo dedeciğim yo.
Şimdi bu kadın yalan mı söylüyor?
Ben de anlamadım dedeciğim. Çok saçma. Çok saçma. Biz Ziya'yla birbirimizi çok seviyoruz.
Evet efendim, birbirimizi seviyoruz biz.
Hatta üç gün sonrası için nikah tarihi bile aldık. Evleniyoruz biz değil mi Ziya'cığım?
Evet efendim. Biz üç gün sonrasına bir nikah tarihi de aldık. Bunu söyleyecektik size de sürpriz olsun istemiştik.
Sen ne yalancı bir kadınsın he! Ne saçmalıyorsun sen? Bu nasıl bir çirkin iftiradır?
Ay Ekrem Bey aşk olsun yani. Siz beni hiç mi tanımadınız? Ben yalan söyler miyim? Asıl yalancı var ya senin bu torunun ve sahte damadın. Yani hepimizi bunlar ayakta uyutmuşlar. Allah'tan elimde kanıt var.
Nedir o?
İşte bu. Şimdi bunu dinlediğimizde kim yalancıymış, kim değilmiş hepsini göreceğiz.